Rüyada ip görmek. Rüyada ip görmek, ahd ve misak ile tabir edilir. Gökten bir ip sarkıtıldığını görmek, Kur'an-ı Kerim'e delalet eder. Kişinin rüyasında ip görmesi, izzet, şeref ve mevki sahibi olacağı demektir. Bazı kere de ip, sihire işarettir. İp rüyası dine de delalet eder. Bundan dolayı rüyada bir ipe tutunduğunu görmek, Allahu Teala'nın ipi olan hak dine sarılmış kimseye delalet eder. Gökten sarkıtılan ip Kur'an'dır. Rüyada ip görmek izzet ve mevkidir. İpler hiledir. İp sihire de delalet eder diye tabir edilmiştir. İp ancak dindir demişlerdir. Bundan dolayı bir ipe tutunduğunu gören Allah'ın ipi olan hak dine yapışmış kimsedir. Müslüman kişinin rüyada ip büktüğünü görmesi yolculuk ile tabir edilir. İp büküp birisinin boynuna atmak evlenmeye işarettir. Rüyada ipi kendisi için büktüğünü görmek eğer ehil ise bir şehre vali olmaya alamettir. Rüyada sakalını yolup ip yaptığını görmek yalancı şahitliğe işarettir. Rüyada ipi boynunda, omuzda, arkada veya belde görmek nikah, vesika, adak, borç, ortaklık veya emanet sebebiyle üzerine yapılacak bir sözleşmeye alamettir. Fakat ipi bir ağaç üzerine bükse yahut ona sarsa bu rüya yolculuğa delalet eder. Rüyada yünden ip görmek halis Müslümanlıktır. Rüyada boynuna ip takılarak bir yere götürüldüğünü görmek bir kimseye körü körüne bağlanmaya, aşağılık bir duruma düşmeye işarettir. Beyaz iplik sabaha, siyah iplik geceye işarettir. Kadının eğirmekte olduğu ipi bozduğunu görmesi, kocasına ihanet etmeye veya azabı gerektirecek bir duruma işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.